Bir gün e, Allah rahmet eylesin Şükrü Başgül, Mehmet Arif Tekinler'in yukarı Cami Kebir'deki evlerinde ders çalışmaya gittik. Beraber de hemen hemen iki saat, iki buçuk saat ders çalıştık, çıktık. Dışarı çok soğuktu. Ee, evlerin bitişinde kahve vardı. Bunlar Mustafa Çavuşlar'ın kahvesi Cami Kebir'de. Şükrü'ye girip kahvede biraz çay içip onun sıcaklığıyla eve kadar koşarak gitmeyi teklif ettim. Kabul etti. İçeri girdik. İçeride Mustafa Çalış'la Ömer, Gedömer diye lakaplı arkadaşımız, ortaokul talebesi ikisi de oyun oynuyorlardı. elli bir. Beni de oynatın diye söyledim, oynattılar. Okula bir de söylerim dedim, oynattılar. Tam ben oyun oturdum. Kapı açıldı, içeri iki öğrenciyle müdür. Metin işlem içeri girdi.
Evet.
Bana odun getirin, bağırdı. Kahvede herkes ayağa kalktı. Diğer büyükler. Bir sopa getirdi, odun bu kadar. Bayağı büyük. Dövecek anladım, vardım. Müdürüm ne olursun. Kurma olayım. Burada dövmedi. Okulda beş <laughs> tane vur, burada bir tane vuracaksan şu halkın içinde bizi dövme dedim. Kabul etti, dövmedi.
Evet.
Şu anda yaşıyor bu müdürüm. Teşekkür ediyorum kendisine. Bizi o halkın içerisinde dövmediği için.
Evet. Evet.
Kendisi disiplin kurulunu toplayarak hepimize verecekleri cezayı belirleyecekler. Ben içeri girdim. Sordu. Doğru her şeyi anlattım. Diğer arkadaşlar işte oyunun parası olduğunu falan söylemişler. Onlara da güzelce hem dayak attı hem ceza verdiler. Bana hiçbir şey söylemedi. Hiç ceza dahi vermediler.
Evet. Evet.
Bu da doğru söylemenin çok büyük bir erdem olduğunu bana öğretti.
Evet.
O yaşta yine müdürüme teşekkür ediyorum. Doğru bir hareket yapmanın mükafatını bana bahşettiği için.
Evet.